Herkese merhaba. Merkez Bankası kararları, mega cap şirketlerin bilanço açıklamaları ve yoğun ekonomik veri takvimi eşliğinde piyasalarda hareketli bir haftayı geride bıraktık. Yeni haftaya başlarken biz de F E D toplantısında verilen mesajları, makroekonomik gündemi ve önümüzdeki riskleri konuşmak istiyoruz. Amerika Merkez Bankası çarşamba günü gerçekleşen toplantının ardından beklentilere paralel yirmi beş baz puan faiz artırma kararı aldı. Toplantı metninde önümüzdeki dönemde birden çok faiz artışı yapılabileceğine dair mesajlar yer alsa da kameralar karşısına geçen Jerome Powell, basın toplantısında A B D'nin dezenflasyon süreci içerisine girdiğini ve yumuşak iniş hedeflerinin hala mevcut olduğunu vurguladı. Basın toplantısı sırasında ve sonrasında hisse senedi endekslerinde hali hazırda mevcut pozitif havanın daha da güçlendiğini gördük. Yumuşak iniş hedeflerinin bileşenlerini incelemeden önce biraz zamanda geriye gidip iki bin sekiz krizi sonrası yaşanan hisse senedi rallisine bakmak istiyorum. Görselde yer alan beyaz grafik on yıllık reel faiz seviyesini gösteriyor. Renkli grafikte de S and P beş yüz endeksi var. on yıllık reel faiz seviyesini daha anlamlı kılmak için yüzde iki seviyesini de işaretlemiş durumdayız. yüzde iki seviyesi Amerika'nın kabul edilen potansiyel büyüme oranıdır. Krizden sonra ekonominin toparlanmakta gecikmesi ve enflasyonun bir tehdit olarak gündemdeki yerini bırakması doğrultusunda merkez bankaları quantitative easing gibi birçok destekleyici para politikası adımı attılar. Ekonomi toparlandıktan sonra ise enflasyonsuz büyüme dönemine girilmesiyle para politikaları piyasalar açısından bir risk unsuru olmaktan çıktı ve görüldüğü üzere S and P beş yüz endeksinde oldukça güçlü bir rally yaşandı. Bu rally pandemiye kadar devam etti. Pandemi sonrasında ise tekrar ekonomik toparlanma için destekleyici para politikasının yanı sıra çok ciddi maliye politikası adımlarının da atılması ile reel faizler iki bin sekiz krizi sonrası rallide görülen seviyenin daha aşağısında dengelendi. Neticesinde öncekinden de daha yüksek bir ivme ile hisse senetlerinde değer kazançları yaşandı. iki bin yirmi iki yılında Fed'in enflasyon konusunda söylem değiştirmesi ve hızlı bir şekilde faiz artışlarına gitmesiyle reel faizler yıllar sonra tekrardan yüzde iki seviyesine yaklaştı. Ancak yine de üzerine çıkamadı. Şu anda da yüzde iki seviyesinden bir miktar uzaklaşmış durumdayız. Buradan çıkarılacak sonuç şudur ki piyasalar sıkılaşma sürecinin başından beri enflasyonun uzun vadeli bir sorun olmadığını ve enflasyonsuz büyüme günlerinin geri geleceğini fiyatladılar. Şu an ekrandaki mevcut görsel zirveyi gördüğü ve düşüş eğilimine girdiği için piyasaların umut kaynağı olan Amerika Tüketici Fiyat Endeksi verisi ve onun alt kalemleri. Görüldüğü üzere mal ve enerji kalemlerinde tedarik zincirindeki normalleşmeler ve talep tarafındaki baskılar ile yaşanan düşüşler enflasyonu aşağı çeker durumda. Ancak mavi renk ile gösterilen sütunlar hizmet grubuna ait ve orada herhangi bir aşağı trend başlamış değil.
Hizmet grubunun içerisinde öncü göstergeler ile çelişen ve gecikmeli hareket ettiği için son dönemin tartışmalı kalemlerinden konaklama ve kira da yer alıyor. Ancak konaklama hariç baktığımızda da hizmet enflasyonunda hatırı sayılır bir geri çekilme yaşanmış değil. Hatırlanacak olursa hizmet enflasyonunda yaşanan yükselişler Fed'in geçici enflasyon söylemini bırakmasının temel sebebi olmuştu. Enflasyondan sonra ekonomik büyüme tarafına bir göz atacağız. Ekrandaki görselde Amerika gayri safi yurt içi hasıla büyüme verisi mevcut. Veri manşet rakamda beklentilerin üzerinde geldiği için pozitif yorumlanmıştı. Ancak en önemli alt kalem olan kişisel harcamalar tarafında yavaşlamaya dair sinyaller mevcut. Hizmet kalemine baktığımızda her çeyrekte momentumun biraz daha kaybolduğunu görebiliyoruz. Ayrıca ürünler tarafında da oldukça zayıf bir görüntü mevcut. Ekrandaki görselde ekonomik yavaşlama dönemlerinde toparlanma sinyallerini en isabetli alabileceğimiz indikatörlerin araştırıldığı bir J P Morgan çalışması mevcut. iki bin yirmi üç beklentilerinin yer aldığı raporda J P Morgan, I S M anketlerinin yavaşlama dönemlerinde dipten dönüş sinyallerini en erken veren, ekonominin nabzını en iyi tutan indikatör olduğunu bizlere söylüyor. Bizim de çok sık kullandığımız I S M anketleri üzerinden Amerikan ekonomisine bir göz atacağız. İlk görselde geçtiğimiz hafta açıklanan I S M üretim anketindeki yeni siparişler ve stok seviyeleri arasındaki fark yer alıyor. Görüldüğü üzere bu fark resesyon dönemlerinde sert bir şekilde açılıyor ve şu anda önceki resesyon dönemlerine göre dahi oldukça düşük seviyelerdeyiz. Geçtiğimiz çarşamba günü açıklanan güncel veride de herhangi bir toparlanma göremedik. Hala bir umut ışığı mevcut değil. Şimdi de I S M hizmet anketine geçiyoruz. Cuma günü karşıladığımız veride yeni siparişler tarafında sert bir yükseliş gördük. Ancak önceki ay açıklanan veride daralma seviyesine düşecek kadar sert bir geri çekilme izlenmişti. Oynaklığın bu kadar yüksek olduğu dönemlerde üç aylık ortalamaya bakmanın daha doğru olacağı kanaatindeyim. Renkli grafikte görülen üç aylık ortalama iki bin yirmi iki Kasım ayı seviyesinin altında hareket etmeye devam ediyor. Hizmet kalemi için de şu anda dip bir dipten toparlanma sinyali aldığımız kanaatinde değil. Ekonomik aktivite ve enflasyon tarafına baktıktan sonra pandemi sonrası belki de en karışık günlerini geçiren istihdam tarafına kısa bir göz atacağız. Mevcut görselde çalışma saatleri, saatlik ücretler ve toplam yaratılan istihdam kalemlerinin çarpımı ile oluşan bordro endeksi mevcut. Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisinde her üç kalemin de önceki ay revizeleriyle beraber beklentilerin üzerine çıkması ile endeks Mart iki bin yirmi bir tarihinden itibaren gördüğü en yüksek seviyelerde. Manşet rakamda açıklanan beş yüz on yedi bin rakamı için dönemsellik üzerinden yorum yapan analistler olsa da verinin çok güçlü olduğu aşikar. İstihdam piyasası hala oldukça sıkı bir görüntü içerisinde. Ekonomik büyüme ve istihdam piyasası arasında çelişen bir tablo ile karşı karşıyayız. Mevcut görselde daha önceki resesyonlarda işsizlik verisinin gösterdiği tepkiler bulunuyor. İstihdam piyasası resesyon dönemlerinde oldukça ani ve sert reaksiyon verme eğiliminde. Netice olarak büyüme tarafını öncelemek şu anda daha da doğru olacaktır. İstihdam piyasası için bir sudden stop, yani ani duruş riski halen mevcut.
Mevcut resme baktığımızda Amerikan ekonomisinin soğumaya devam ettiğini ve enflasyon tarafında hedeflenen seviyelere gelinmesi için daha uzun bir yol olduğunu görüyoruz. Bu görüntüde Fed enflasyon tarafında istediği sonucu almak için ya yeni sıkılaştırma adımları atacak ya da beklenenden daha uzun süre sıkı para politikasını devam ettirecektir. Neticede risklerin ağırlıklı olarak büyüme tarafında yer aldığı kanaatindeyim. Enflasyonu düşürmek için Fed'in atacağı adımları büyüme ve istihdam tarafında güçlü bir ekonomik resim içinde yapması ile soğumaya devam eden bir ekonomide yapması oldukça farklı sonuçlar yaratacak ve en başta konuştuğumuz fiyatlamanın tersine dönmesine neden olacaktır. Büyüme tarafında para politikasının etkisinin ne zaman tamamen hissedileceği sorusu toparlanma konusunun merkezinde yer alıyor. Mevcut görselde Ocak ayı ortalarında B I S tarafından yayınlanan bir akademik çalışma mevcut. Çalışma, Almanya'dan alınan kredi kartı harcama verilerini kullanıyor ancak aynı ölçü, ölçekteki verilerde Amerika için de sonuçların değişmediği belirtiliyor. Makalede iki yıllık faizlerde yaşanan yukarı yönlü sert hareketlerin etkisini altı aylık bir gecikmeyle gösterdiği, dipten toparlanmanın ise üç çeyrek kadar sürdüğü belirtiliyor. Faiz artışlarında en sert yükselişlerin iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyrekte yaşandığını düşünürsek, iki bin yirmi üç yılında en kötünün birinci yarı sonrasında kalacağını varsayabiliriz diye düşünüyorum. Şu an ekranda olan görseller, ekonominin büyümeye en duyarlı sektörü olan teknoloji sektörüne ait faaliyet karı ve ciro büyüme beklentilerini temsil ediyor. Hardware, software, iletişim hizmetleri ve yarı iletken alt sektörlerinin yer aldığı grafiklerde karlılık ve gelir büyümesinin aynı anda yaşanacağı dönem olarak en geç iki bin yirmi üç yılı birinci çeyrek öngörülüyor. En başta konuştuğumuz reel faiz fiyatlaması ile tutarlı bir resimle karşı karşıyayız. Bu tahminlerin ise biraz fazla iyimser olduğu kanaatindeyim. Büyüme ve enflasyon tarafındaki riskleri göz önüne aldığımızda iki bin yirmi üç yılı hareketli bir yıl olmaya devam edecektir. Beklentilerde yapılacak aşağı yönlü revizeler ile S and P beş yüz endeksinde tekrar üç bin sekiz yüz seviyelerine doğru bir hareket yaşanabilir. Aşağı yönlü risklerin hala mevcut olduğu kanaatindeyim. Dinlediğiniz için teşekkürler.